Hem de yırtıcı.
Arkadaşlar çok güzeller.
O
Cumali abi aman ha bak, elini kaptırma. Oo, direkt ayakla. Acıttı mı? Arkadaşlar şunun gözü mözü çok güzel ama ya maşallah.
çok vahşi bakıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yanımda Cumali abi var.
Merhaba.
Neden buradayız? Abi hoş geldin öncelikle videomuza.
Eyvallah, hoş bulduk, sağ ol.
Cumali abi ve atmacalara hoş geldin.
Aynen.
Şimdi Cumali abinin başlıkta görmüşsünüzdür zaten. İki tane atmacası var. Yani kendisinin değil ama şu süre zarfında senin oldu. Çünkü sahip çıktı arkadaşlar.
Aynen, şu an benim.
Bu bulunduğumuz tepeler var ya, buradan atmacalar düşmüş arkadaşlar. İki tane yavru atmaca. Sanırım bence onlar 35-40 günlük var abi.
O civarlarda bir şeyler.
Değil mi? 35-40 günlük var diye tahmin ediyoruz.
Aynen.
Şimdi biz bir tespit yapacağız. Hangi yuvadan düşmüşler? Düştükleri yeri tespit edersek arkadaşlar bu yüksekliğe biz çıkamayacağımızdan ötürü itfaiye çağıracağız. Yani bunları burada kurtarmaya çalışacağız. Herhalde sen araştırmışsın ha, bunların yasal olmayan satışları varmış.
Aynen aradım. Aynen 1500 ile 2500 arasında satışları var.
Aynen öyle ama bizim derdimiz para falan değil, hayvanın canını kurtarmak.
İnternet üzerinden. Aynen değil.
Hatta sen kendin bakmayı da düşündün.
Barınağı aradım. Kendim bakmayı düşündüm de yırtıcı olduğu için zarar verebilir diye evde bakmak istemedim.
Evet. Veya onlara tam istediği gibi bakamazsın diye.
Tabii ki sonuçta etçil bir hayvanlar.
Kesinlikle kesinlikle. Bugün inşallah kurtaracağız.
İlgi isteyen bir hayvan bunlar. Tabii ki, tabii ki.
İnşallah. Şimdi biz göreve başlayalım.
Tamam.
Şunu kurtarmaya çalışalım arkadaşlar. Bir size ben ortamı bir göstereyim. Daha sonra işte nasıl bir yol izleyeceğiz. Sizlerle beraber karar vereceğiz. Arkadaşlar bakın şurada sen bir tarif et abi. Sen daha iyi tanıyorsun zaten.
Devamlı görüyorum mesela haftada 2 defa, 3 defa, belki daha sık aralıklarla geliyorlar zaten. Şu borularda geliyorlar. Güvercinin durduğu yerlerde mesela. Şu an güvercinin durduğu yerler orası.
Evet.
Ama bizim düşündüğümüz büyük bir ihtimal şu köşesi olabilir. Çünkü devamlı o tarafta duruyorlar. Yavru sesleri de oradan geliyordu. Dün gece bir tanesini yakaladık. Yere düşmüştü. Bugün sabaha doğru ikinciyi gördük.
Allah'tan görmüşsün, kedi götürmemiş.
Kedi de var. Üstelik burada çok kedi de var.
Arkadaşlar şimdi düşündük. Dedik ki bir drone uçuralım abi orada.
Aynen.
Drone'la bir uçuralım arkadaşlar. Çünkü yüksek, bayağı bir yüksek. Belki videoda alçak gözüküyordur ama 20 metre var değil mi?
Bir 10-15 metre, 15-20 metre yakın yüksekliği var.
15-20 metre var. Bir drone'umuzu uçuralım arkadaşlar. Kameradan bakalım acaba gerçekten orada bir büyük atmaca yuvası var mı? Varsa itfaiye telefonu edeceğiz arkadaşlar. Onlar gelecekler. Hemen 5 dakikada atmacaları yerine bırakacağız. Zaten büyük ihtimal sen takibini yaparsın abi.
Aynen.
Anneleri gelir büyük ihtimalle.
Demin gelmişti.
Ondan sonra geldi mi?
Seninle görüşmeden bir saat önce annesi geldi.
Nereye girdi daha, takip ettin mi?
Annesi göstermiş olduğumuz boruların oradaydı işte. Biraz daha bunlardan biraz daha cüssesi iri.
Evet.
Biraz daha kızıla çalıyordu. Bir süre bekledikten sonra tekrardan uçtu.
O zaman şimdi drone uçuralım gerçekten.
Uçuralım.
Faydası olacağına inanıyorum yani.
Eminim ben de.
Hadi başlayalım o zaman. Operasyon başlasın. Şimdi hangi bölgedeydi abi? Sen nereden şüphelendin?
İlk kolonların olduğu bölüme bak. İlk boru var ya, ilk gözüken.
Oradan mı şüphelendin abi? Ne tarafa gideyim?
Yukarı doğru çıkman lazım biraz daha.
Biraz daha mı? Bir dakika o zaman ya.
Evet. Bence orada ya. Bak şurada pislikler falan çok abi.
İşte biz de oradan şüpheleniyoruz.
Bence orada.
O direkt o bak kolonla var ya, yarım metre arasında var.
He. Arkadaşlar Ramazan abi bulmuş atmacalar zaten.
Birini Ramazan buldu, birini ben buldum. Gibi de geceden bulundu çünkü.
He, değişik saatlerde bulundu.
Aynen abi.
Aynen. Şurada bulduk hemen.
Muhtemelen burası abi. Burasıdır büyük ihtimalle. Çünkü orada bayağı bir dışkı da var. Güvercin bu kadar dışkılamaz bence. Portifle oraya yükseltip bir şeyler yaparız diye tahmin ediyorum.
Hemen portifi getireyim ben o zaman.
Tamam. Arkadaşlar ekip çok sağlam. Ekiple beraber fikir ürettik. Portifle karar verdik.
En iyisi bence de.
Hem itfaiye çağırmamış oluruz dediğin gibi abi. Buraya da bırakırız. İyi olur diye tahmin ediyorum. Yani zaten birkaç abi de oraya hemfikir oldu. Orada düştüğünü söylediler. Orada gördüklerini söylediler. Bir 5 dakika sonra alet gelsin, makine gelsin. Devam ederiz yine. Arkadaşlar portif geldi bu arada. O ne güzel bir alet.
Bu kadar mı?
Yok.
Bu kadar.
Olması lazım. O bidonu da koysak gene yetişmez.
Ne yok yok bak bak. Bizde çıkan kişinin de başı döner bir de.
Aynen. O aparat olursa daha sağlıklı olur.
Yetişebilir de. Bükümlerin
Bulabilir miyiz abi onu?
Hemen buluruz abi.
orada demişlerdi Ramazan.
Arkadaşlar biz atmaca atmaca diyoruz. Atmacayı göstermedik daha. Valla daldım hiç. Hemen size bir göstereyim. Çok güzeller ama gerçekten mükemmel atmacalar. Evet, atmacayı şimdi açıyoruz. Vay vay vay.
Hem diğeri burada.
Diğerini... Ha.
Hem ürkekler hem de yırtıcı.
Arkadaşlar çok güzeller. Ya şu asalete, şu rengin güzelliğine.
Bak şu yırtıcı olduğunu nasıl anlayacağız? Bak şuna bak. Görüyor musun?
Aman abi bak bak bak. Direkt var ya direkt. Arkadaşlar çok fenalar. Şu daha büyük ama.
O
Cumali abi aman ha bak elini kaptırma.
büyüklüğü belki kartona yaslanmıştır, ondan olabilir.
Arkadaşlar şöyle.
Güzel.
Arkadaşlar çok güzeller maşallah. Aman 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 şunun güzelliğine bak ya.
Kanadını açmamın sebebi rengini görsünler diye de açtım da.
İncitmeyelim abi.
İşte inciniyor.
Aynen incitmeyelim.
Bırakıyorum ben.
Ama arkadaşlar korkuyorlar. Çok güzeller ya. Ne güzel bakıyor bak.
Bak şu gözleri çok siyah.
Abi gözleri simsiyah ve bu gözler.
Bak şu elime bak. Net.
Oo, direkt ayakla. Acıttı mı?
Yo, acıtmadı. Boş bıraktım çünkü önünü.
İnşallah birazdan bunlara ait olduğu annelerinin yerine götüreceğiz arkadaşlar. Ben de hayatımda ilk defa böyle atmaca gördüm. Neyse birazdan inşallah operasyon başlar ve bunları yerlerine teslim ederiz. Ramazan'a bulamadın herhalde.
Ya fabrikanın her yerini dolandım, inan ki bulamadım. Bulsaydı çok iyi olurdu.
Evet.
İtfaiye gerek kalmazdı.
O zaman son çare itfaiye arayacağız.
Evet.
Aynen, zaten B plan itfaiyeydi kesinlikle.
Yapacak bir şey yok.
Başkanım merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol Akın, sana da teşekkür ederim.
İki tane atmaca düşmüş de burada. Şimdi kurtarmaya çalışacağız işte, itfaiye falan çağır. Kendi imkanlarımızla koyamadık yerine. Yerden bir 10 metre yükseklikte kolonların arasında yuvası var. Bir araç gelme şansı var mı merdivenle?
Ama söyleyeyim, hangi fabrika o?
Tekstil.
Dördüncü bölgedeki.
Dördüncü bölge tekstil.
Dördüncü bölge.
Merdiven araç gönder, orada şey kurtaracaklarmış. Atmaca mı hayvan? Abi söylüyoruz, gelirler şimdi orada muhtemelen size.
Tamam, çok teşekkür ederim başkanım.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere, kolay gelsin. Sağ olun, görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi Gaziantep İtfaiye Daire Başkanları sağ olsun, kendisi çok duyarlı olduğu için bu konularda hemen bize yardımcı oldu. Bizim ulaşamadığımız kişilere ulaşıp şimdi bize merdivenli araç gönderecek. Bu hayvanı kurtarmak için böyle bir şey yapacağız. Biraz zahmetli oluyor ama sonucu güzel olacak bence. İnşallah onlara tekrardan yuvalarına kavuştururuz. Çünkü annesiz her canlı savunmasızdır abi.
Aynen aynen.
Yani anne küçük canları, hayvanların özellikle koruyucu melekleridir. İtfaiye aracımız gelsin, tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yakalamaya çalışacağım. İlk defa elime atmaca alacağız. Bakalım inşallah parçalamaz bizi. Merhaba çocuklar. Sakin ol.
Sol elini almaya çalışsan.
Bak. Fena getirdi. Yalnız bir şey değil mi? Çok sert şu an bastırıyor. <laughs> O gittikçe bastırıyor ha, sıkı bir şekilde.
Az önce parmağımı delmişti.
Şu an eldiven olmasa şu an girmiş daha tırnakları içine. Hala bastırıyor bak. Yakından bir göster abi. Bak hala baskı uygulamaya çalışıyor. Arkadaşlar çok fena tutuyor. Bak bak bak. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bak, bırakmıyor elimi şu an. Yani demek ki bunların elinden hayvanlar o yüzden kurtulamıyor.
Aynen o şekil oluyor.
Çengelleri geçiriyorlar arkadaşlar. Şu an mesela kitledi. Gördünüz, iki tırnağıyla kitlemiş. Bırakmıyor. Of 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 of, şuraya tuttu. Demek ya bunların bence ağzından çok ayakları daha güçlü. Çünkü havada tuttuğu avı götürüyor ya belli bir süre.
Dediğin gibi bırakmıyor.
Şu an arkadaşlar <laughs> delmeye doğru gidiyor herhalde.
Sen gagasını da gösterebilirsin bak.
Dur dikkatini başka yere çekelim. Arkadaşlar şunun gözü mözü çok güzel ama ya maşallah, Allah çok güzel yaratmış.
Çok vahşi bakıyor. Bir kanadını açar mısın?
Açamam şu an, elimi bırakmıyor.
Açamıyorum. <laughs> Eldiveni çıkarma.
Ha dur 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 dur, elimi gitti, elim gitti, dur. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Çok fena yani, gerçekten çok fena. Tuttuğunu koparacak cinsten. Ama biz buna zarar vermeden inşallah itfaiye geldikten sonra yerine koyarsak. Bunlar yavru olduğu için bence ağzını kullanmayı daha bilmiyorlar. Fark ettiysen daha pençeleri daha çok kullanmaya çalışıyor.
Yanılmıyorsam sabahtan beri de aç onlar. Çünkü biz veremedik bir şeyler.
Aynen şöyle bırakalım arkadaşlar, çok da zarar vermeyelim. Çok güzeller ama.
Sen şimdi bunu bırakırsan uçar mı o?
Yok, bırakmayacağız abi.
Yuvalarına koyacağız şimdi.
Yuvalarına koyacağız tekrardan.
Kaç tane var şimdi bana burada?
İki tane.
Birini geceleyin yakaladılar. Birini şey, he? Bu atmaca.
Burada yakaladım. Full iyi de.
Şu an itfaiye aracı geldi arkadaşlar.
Bu arada Gaziantep İtfaiye teşekkür ediyoruz. Hayvanları ilk başta görmek ister misin yoksa ilk alana mı bakacaksın? Şu köşe abi.
Yukarı üste mi koyacağız?
Evet.
Sağ tarafa.
Tam şu köşe var ya. Köşeden üste koyacağız abi. Aynen öyle.
Yuvası var mı?
Biz şimdi bir drone'la falan bakmaya çalıştık.
Tamam.
Ve görenlerin de hepimizin ortak kararı yuvası orasıymış.
Tamam. O zaman o deliğe geçiyor.
Aynen.
Tamam.
Aynen öyle. Vallahi inşallah sağ salim arkadaşlar yerleştiririz yerine. Şimdi operasyon başladı. Umarım hiçbir sıkıntı teşkil etmez. Evet, operasyon tamamlandı arkadaşlar. Ait olduğu yere gittik. Tekrardan Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi İtfaiyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Abi ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ya.
Vallahi sizler olmasaydınız koyamayacaktı oraya, açık konuşayım. Denedik ama olmadı.
Ne demek? 7/24 hazırız. Göreve.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür.
Abi ellerine sağlık.
Sağ olun.
Nasıldı, yuvası orası olabilir mi?
Euro sonrası abi.
Orası değil mi?
Hı, oraya yerine.
İyi, çok iyi abi. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar anneleri geldi. Şu an göremiyoruz ama İtfaiyeci abimiz gördü daha yeni.
Geldi geldi. Bak orada.
Aa evet. Evet. Şöyle ben bir ters ışık oldu. Size hemen şu alttan bir göstereyim. Arkadaşlar bakın annesi geldi.
Arkadaşlar yerlerine koyduk. Abi sana bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim aslında yardımcı olduğun için.
Vallahi direkt çağırdın. En iyi ne yapabiliriz diye düşündün. Allah'a şükür en iyisini de yaptık bence.
Eyvallah, sağ ol. Bence en güzelini yaptık. Çünkü bizim bakamayacağımız kesindi.
Kesinlikle.
Doğaya da bırakamıyorduk çünkü beslenmesi lazımdı, uçamıyordu. En güzelini sen yaptın. Ayrıca aracı olduğun için sana teşekkür ederim ben.
Ben de İtfaiye Daire Başkanlığı'na, Gaziantep İtfaiye Daire Başkanlığı'na teşekkür ediyorum.
Sen olmasan yapamayacağım. Ben de yapamazdım. Sana da buradan teşekkür ederim bizim.
Gerçekten hemen bir telefonla çıkıp geldiler arkadaşlar. Güzel bir şey oldu. Bir hayvanın da hayatını kurtarmış olduk. İki tane hayvanın hayatını kurtarmış olduk.
İki hayvandı.
Ve annesinin de duyguları yerine oturmuş oldu tekrardan. Belki de üzülüyordur abi.
İşin güzel tarafı annesinin denk gelmesi, yavrularını görmesi ayrı bir güzel bir şeydi.
Aynen öyle, kesinlikle. Ve doğru yeri tespit etmişiz. Zaten sen de oradan şüpheleniyordun.
Ben epey takip ettim çünkü.
Drone'la da bakınca orası çok böyle pislik falan çok fazla vardı, kuş pisliği. Dedik ki en doğru yer burasıdır muhtemelen.
Çünkü yavrular düşmeden önce ben epey bir takip ettim. Çünkü devamlı geliyorlardı buraya.
Evet.
Devamlı o köşede olduklarını gördüm. Büyük bir ihtimalle köşe olacağını tahmin ettim. Tahminim de doğru çıktı.
Kesinlikle. Neyse ki kurtardık arkadaşlar. Ben şimdi burada videoyu bitiriyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlerden ricamız arkadaşlar, şu an 2 dakikanızı ayırıp videomuza like atıp bir de kanalımıza abone olursanız çok güzel olur. Tekrardan teşekkürler abi.
İyi günler.
Emeği geçen herkesin eline sağlık. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.